Evet, üç buçukta on.
Harikaydı Aylin Hanım. Ee, üç buçuk yapmışız. Bir saatlik kısa bir eğitim dedik ama e, doyum olmadı. E, benim için de çok eğitici oldu. Çok e, teşekkür ederim size. E, çok e, etkileyici bir e, sunumdu. E, dediğimiz gibi bizim e, yeni döneme uyum sağlamamız lazım. Artık dünyanın neresinde üretim yaptığımız çok önem e, kazanmıyor. Nasıl dijitalleşiriz? Nasıl bilgiye anında ulaşırız? Bilgi e, çok önemli, bilgi her yerde ama bu bilgiyi e, sınıflandırıp e, kullanılabilir hale getirmek de e, çok önemli. Bunu e, sizlerin anlattığınız bu otomasyonlarla bilgiyi kullanılabilir hale daha fazla e, gelebileceğimize inanıyorum. Bu gerçi e, arkadaşlar, sayın e, katılımcılar, dinleyiciler, e, BULTİŞAD üyeleri, DEİK Türkiye Bulgaristan e, Yürütme Kurulu üyeleri, bu genel bir bizim için bir e, vizyondu bugün. E, neler bekliyor, nasıl olabilir? Tabii bu konuda birçok e, farklı yayınlar da var. Aylin Hanım'ın e, şirketi bize bugün anlattı. Kendileriyle de iletişime her zaman e, girebilirsiniz. Belki bir iletişim bilgisi verebilirsiniz Aylin Hanım. E, başka sorular varsa belki telefon edip ya da mail atıp size sorabilirler eğer mümkünse. Ben herkes adına izin alayım şimdiden size. Eğer bunu e, söylerseniz e, çok faydalı olacağına inanıyorum. E, ben e, Fikret abiye sözü vermeden çok teşekkür ediyorum tekrar. E, Fikret abi, bir sorunuz varsa arkadaşlar bana da sorabilirsiniz. Yoksa e, Fikret abiden sonra yavaş yavaş kapatabiliriz. İşlerimize e, döneriz. Tekrar teşekkür ediyorum. Buyurun Fikret Bey.
Zeki Bey, çok teşekkür ederim ben sizin katılımınız, desteğiniz için. Yani ben şöyle düşünüyorum, kendi e, düşüncelerimi özetleyeyim. Yani bu anlatımlarınızdan. Bir kere yol haritası çok doğru. Biz şimdi işte proaktifteyiz şu anda belki ama prediktif olmamız lazım. Daha sonraki işte prespektif olmamız lazım. Bütün bunlar gayet açık gözüküyor. Ama bunlar tabii çalışarak olabilecek olan şeyler. Doğru hedefleri doğru şekilde yapmak lazım. Ee, arkadaşlarım umarım daha sonra detaylı olarak bu konular üzerinde çalışırlar, düşünürler ve doğru sonuçlara varırlar. Ben şu hoşuma gitti. Sonuç odaklı bir şey sunum yaptınız. Biz bir üreticiyiz kendimiz. Fabrikada üretim yapıyoruz. Önemli olan üretimimizin doğru zamanda, doğru şekilde, kaliteli şekilde üretilmesi, müşteriye de zamanında iletilmesi. Bahsettiğiniz yöntemler buna yardımcı olacaktır. Maliyetlerimiz düşecektir. Biraz daha fazla para kazanacağız. Çok hoşumuza gider. Çok teşekkür ediyorum size. Arkadaşlarımızın bilemiyorum ne kadar ilgisi oldu. Onlar da bize ve size iletsinler. Daha fazla bilgi alsınlar sizden. Çok memnun olurum. Çok teşekkür ediyorum ayrıca.
Ben de çok teşekkür ediyorum.